Yetenek Eğitim'in yetenekli ikileri merhabalar sevgili gençler. Bundan önceki dersimizde çarpma işleminin toplama işleminin kısaltılmış hali olduğunu, ritmik sayma yaparak bulduğumuzu en kolay yöntemlerle öğrenmiştik. Bakın yukarıda hatta o videomuz var, gördünüz mü? Evet, şimdi ise çarpma işlemiyle ilgili on tane problem çözeceğiz. Problemleri doğru yapmanın en kolay yolu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bol bol kitap okumak. Kitap okuduğunuz zaman hayal etme beceriniz gelişecek, problem çözme beceriniz gelişecek. Okuduğunuzu daha iyi anlayacaksınız. Bu yüzden bol bol kitap okumayı ihmal etmeyin, olur mu benim miniklerim? Şimdi ikinci sınıf çarpma işlemi problemlerine geçebiliriz. Birinci sorumuz. on tane soru çözeceğiz. Mine her birinde altı yumurta olan üç koli yumurta almıştır. Mine kaç yumurta almıştır? İsterseniz ilk önce üç koli çizelim. Daha net anlamanız için. bir, iki, üç koli yumurta. Her birinde kaç tane yumurta var arkadaşlar? altışar yumurta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yumurta var her birinde. Gördüğümüz gibi her birinde kaç tane yumurta var? altı tane yumurta var. Evet. altı, altı, altı. Kaç tane altının toplamı var arkadaşlar? üç tane altının toplamı var. altı yumurta burada, altı yumurta burada, altı yumurta burada. Ben bunu uzun yoldan toplayabilirim. altı, on iki, on sekiz. Ama <coughs> pardon, daha kolay bulmanın yöntemi nedir? Kaç tane kolimiz vardı? üç tane. Her bir kolide kaç tane yumurta var? altı tane. üç kere altı, üç tane altı, üç ile altının çarp, üç ile altıyı çarparak ne yapabiliriz? Sonucu kısa yoldan daha kolay bulabiliriz. üç tane altı, ritmik sayma yapalım. altı, on iki, on sekiz, üç ile altıyı çarptığımda on sekiz eder arkadaşlar. on sekiz yumurta almıştır. Birinci sorumuz bitti. İsterseniz ben soruların cevabını vermeden önce siz kendiniz videoyu durdurup soruyu ilk önce kendiniz yapmaya çalışıp ondan sonra benim cevabım ile karşılaştırabilirsiniz. İkinci sorumuz. Ahmet her biri beş kilogram olan dört tane karpuz almıştır. Kaç tane karpuz var? dört tane. Yeşil kalemim burada mı? Değil. <laughs> Evet, bakalım. Aa, evet, yeşil kalemim burada var.
dört tane karpuz çizelim. bir, iki, üç, dört. Hatta şöyle şöyle yapalım. Karpuz oldu biraz anlaşılsın. dört tane karpuz. Her biri kaç kilogrammış arkadaşlar? Evet, her biri beş kilogram. beş kilogram bu karpuz, beş kilogram bu karpuz, beş kilogram bu karpuz, beş kilogram da bu karpuz. Biz uzun yoldan toplayabiliriz. dört tane beşi toplayabiliriz değil mi? Kaç tane karpuz var? dört tane. dört tane karpuz. Her biri beş kilogram ama kısa yoldan ben dört kere beşi bulabilirim. dört tane beşi bulabilirim. dört tane beş. beş, on, on beş, yirmi. dört kere beş yirmi eder. Yani Ahmet kaç kilo karpuz almıştır? Ahmet yirmi kilogram karpuz aldı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi uzun yoldan toplama işlemi yapabiliriz. Ama toplama işleminin kısaltılmışı, birden fazla aynı sayının toplaması varsa kısa yoldan çarpma işlemi yapabiliyoruz. İkinci sınıf çarpma işlemi ikinci problemi de çözdük. Şimdi sıra üçüncü problemi çözmekte. Çok kolay değil mi? Bence de arkadaşlar. Bol bol kitap okuyalım. Soruları en güzel şekilde cevaplamanın en güzel yolu kitap okumaktır. Sarı kızımız günde yedi litre süt vermekteymiş. Ben sarı kızı çizebilir miyim ki? Bir deneyeyim bakayım. Evet, şöyle bir sarı kızımız var. <laughs> Horoza bekli benzedi şu gagası değil mi? Dur bakalım, şöyle sarı kızımız olsun arkadaşlar. Benekli sarı kızımız olsun. Şöyle de kuyruğu olsun. Sizin kadar güzel çizemesem de çizmeye çalıştım. Şöyle yapalım. Ay çok çirkin oldu burası. Durun. Sarı kızımız şöyle. Evet. Sarı kızımız her gün kaç litre süt vermekteymiş arkadaşlar? yedi litre süt vermekteymiş. Aferin sarı kıza. yedi litre süt veriyor her gün. Şöyle yapalım. Çiğin kovamız olsun bu. Süt kovası. Kaç litreymiş? yedi litre. Litrenin kısaltılmışı neydi? L T. L T arkadaşlar, litre. Her gün yedi litre süt veriyor. Kaç günü soruyor bana? üç günü soruyor. İkinci günde kaç litre süt verecek? yedi litre süt verecek. Üçüncü gün kaç litre verecek? yedi litre verecek.
Kısa yol, yoldan arkadaşlar, uzun yoldan yapacağız. Şimdi üç tane yediyi toplayabilirim. üç tane yediyi toplamak yerine de üç tane yediyi çarpabilirim. üç kere yediyi bulabilirim. üç kere yedi. üç kere yedi kaçtır arkadaşlar? yirmi bir. üç günde sarı kız yirmi bir litre süt verir. yirmi bir litre süt verir arkadaşlar. Sarı kız üç günde yirmi bir litre süt verir. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz. Kadir'in çiftliğinde beş tane inek vardır. İneklerin ayak sayısı kaçtır? Hmm. Bakın yukarıda biraz evvel biz sarı kızı çizmiştik değil mi? Sarı kızın kaç tane ayağı var arkadaşlar? dört tane ayağı var. Bir tane ineğin dört ayağı varsa beş tane ineğin ayak sayısını bulmak için ne yapacağım? beş tane ineğin ayak sayısını bulmak için beş tane dördü toplayabilirim. Ya da bu uzun yoldan bulmuş tabii ki de. Artık sizler büyüdüğünüz için kısa yoldan dört ile beşi çarpabilirsiniz. dört kere beş yirmi. beş tane ineğin yirmi ayağı vardır arkadaşlar. dört kere beş, pardon, beş tane inek. beş ile dördü çarpacağız. Aynı sonucun beş tane dördü çarp. beş tane dört. Çünkü her bir ineğin dört ayağı var. beş, beş tane ineğin yirmi ayağı vardır arkadaşlar. beş ile dördü çarpacağız. beş tane dördü toplamak yerine beş ile dördü çarpıyoruz. yirmi ayak sayısı. Kadir'in çiftliğinde beş tane inek var. Her bir ineğin dört ayağı vardır. beş kere dört yirmidir. beş tane dördü toplamak uzun yoldandır. Bu yüzden kısa yoldan çarpma işlemi yaparız. Beşinci sorumuza geçelim. Tanesi altı lira olan oyuncaklardan dört tane alan Taner satıcıya kaç lira öder? altı lira olan oyuncak almış. Oyuncak ne olsun arkadaş? Top olsun. bir, iki, üç, dört tane top almış Taner. Her biri ne kadarmış topların? Her biri altı liraymış. dört tane altıyı toplayarak uzun yoldan işlem yapabilirim ya da dört ile dört tane altı, çünkü bu dört ile altıyı çarpabilirim. dört kere altı, dört kere altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört eder. yirmi dört lira öder Taner satıcıya. yirmi dört lira öder.
Taner satıcıya yirmi dört lira öder. Altıncı sorumuz. Banu üç yaşındadır. Annesinin yaşı Banu'nun yaşının dört katıdır. Katı demek arkadaşlar çarpımı demektir. Banu üç yaşında. Banu annesi. Banu annesi. Banu üç yaşında. Annesi dört katı ise üç ile dördü çarpacağım. üç kere dört. üç tane dört. dört, sekiz, on iki. üç kere dört, on iki. Biraz <laughs> yanlış bir soru olmuş. on iki yaşında kimse anne olamaz ki. Değil mi? Ama neyse, işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Yanlış bir problem olmuş bence. Banu hadi beş olsaydı beş kere dört yirmi diyebilirdik ama on iki yaşında anne olunamaz ama işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi yedinci soruya geçebiliriz. dört sayısının iki katının on fazlası kaçtır? Kat ibaresini, kelimesini gördüğümüzde çarpma işlemi yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. dört sayısının iki katı arkadaşlar dört kere ikidir. dört çarpı ikidir. dört kere iki, dört tane iki, iki, dört, altı, sekiz eder. on fazlası demek sekize on ekle demek. sekizin on fazlasını bul demektir. İkinci işlemimizde sekize on ekleyeceğiz. sekiz artı on, sekizin on fazlası, ona sekiz eklediğimde sekize on eklediğimde on sekiz eder. Sekizinci sorumuz. sekiz sayısının üç katının dört eksiği kaçtır? Kat dediğinde çarpma işlemi yaptığımı unutmuyorum. sekizin üç katı sekiz kere üç, sekiz tane üç yirmi dörttür. Eksiği demek çıkarma işlemi yapmak demektir. yirmi dördün dört eksiğini bulacağım. yirmi dörtten dört çıkardığımda yirmi dörtten geriye dört sayayım. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. yirmi eder. sekizinci sorumuzun cevabını bulduk. dokuzuncu sorumuz. yedinin iki fazlasının üç katı kaçtır? yedinin iki fazlasını bulmak için yediye iki ekleyeceğiz. Fazlası demek fazlasını bul, topla anlamındadır. yediye iki eklersem yedi, sekiz, dokuz. yedinin iki fazlasının üç katı. Yani dokuzun üç katını, dokuzun üç e çarpımını bulacağım.
dokuz tane üç. dokuz kere üç yirmi yedidir. Cevabım yirmi yedi. onuncu ve son soruyu yapıyoruz. sekiz sayısının iki katı ile iki basamaklı en küçük tek sayı farkı kaçtır? Bakın arkadaşlar. Bu tarz soruları biraz evvel dokuzuncu soruda yaptığımız gibi aşama aşama yapacağız. İlk önce sekiz sayısının iki katını bulacağım. Şuraya kadar bulacağım. sekizin iki katı demek sekizi iki ile çarpmak demektir. sekizin iki katı sekiz tane iki, sekiz kere iki kaçtır? on altıdır. İki basamaklı en küçük tek sayımız kaçtır arkadaşlar? on birdir. on altıdan on bir çıkartırsam on beş kalır. on beş farkı. Gördüğümüz gibi aşama aşama işlemlerin cevaplarını buluyorum. Sevgili arkadaşlar, soruları kendiniz tek başına yaparak problem çözüm becerisini daha da geliştirebilirsiniz. Kitap okumayı, bol bol soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve yorumlar kısmına videomuzu beğendiniz mi? Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.